Peki. Şimdi Sayın Altıparmak şöyle bir sorum olacak. Bir, hani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işte oy vermezseniz hizmet alamazsınız dediğini iddia ediyorlar o konuşmada. Konuşmada çok net, isterseniz okuyayım şöyle. Hatay kamu yatırımları noksansız alsa da maalesef yereldeki vizyon eksikliği sebebiyle potansiyelini açığa çıkarmakta zorlanan bir şehrimiz. İşte bir gerçeği de burada size söylüyorum diye devam ediyor konuşma. Şimdi bu hem ifadesinde yatırımları noksansız alsa da diye söylüyor hem de işte vizyon eksikliğinden söz ediyor. Şöyle soracağım, bir hani asrın felaketinden sonra da bunları konuşmuştuk. Antakya'da, İskenderun'da kentsel dönüşüm çalışmalarını kim engelledi? Vatandaşı rantsal dönüşüm diye kim kışkırttı sorusu konuşulmuştu. Diğer taraftan şimdi Erdoğan'ın böyle bir söylemi var diyorlar ama doğrudan CHP'nin şu an aday gösterdiği Lütfü Savaş'ın vatandaşı hem hizmet istiyorsun hem de oy vermiyorsun, oy vermiyorsun hizmet de isteme diye tepki gösterdiği videolar da şu anda sosyal medyada paylaşılıyor. Bu alanda baktığımızda CHP aslında savrulma içerisinde mi bu söylemleriyle, siz nasıl yorumlarsınız? Çünkü şöyle bir ifadesi var Özgür Özel'in, diyor ki hani oy vermezsen hizmet gelmez diye böyle bir düşüncesi olan varsa taş olsun diye söylüyor ama Lütfü Savaş'ın videosu da ortada arkadaşlar, verirler şimdi ekrana. Bu alanda baktığımızda kentsel dönüşüm meselesine Erdoğan'ın atıf yaptığını düşünüyorum bu meseleyle ilgili ama siz nasıl yorumluyorsunuz tartışmayı?
Şimdi belediye mevzuatı üzerinden bakmak lazım ki meseleye aslında Sayın Erdoğan'ın neyi eleştirdiği net bir şekilde ortaya çıksın. Sayın Erdoğan dahil olmak üzere merkezi hükümetin hiçbirisinin takdirinde olmayan bazı durumlar var. O da kanunda düzenlenmiş, belediye kanununda. Özellikle 63-60 sayılı kanundan sonra, yani Türkiye'de büyük şehirlerin daha fazlalaşması, daha yeni büyük şehirlerin kurulmasından sonra şöyle bir durum var. Türkiye'deki tüm gelir vergisinin belirli bir payı ve bir ilde toplanan verginin belirli bir payı, bir de çevre temizlikle ilgili toplanan vergilerin belirli payları belediyelere belirli kriterler üzerinden gönderilir. Yani bir kere bütçeyle ilgili bir kısıtlamanın olmadığı mümkün, kısıtlamanın olmadığı kesin. Burada kastedilen bütçenin doğru kullanılamaması. Yani Sayın Erdoğan'ın demek istediği o aslında. Ya da merkezi hükümetin sunduğu bazı vizyon projelerine bir biçimde vatandaşın tepki göstermesine ön ayak olarak onun engellenmesi ki o sizin kentsel dönüşüm meselesi dediğiniz konu bu. Yani öyle bir iradesi olsa Defne Devlet Hastanesi yapılmazdı. Defne'deki oy oranına bakalım, hastanenin yapıldığı tarihe bakalım. Yani ben AK Parti ile ilgili birçok eleştiri getirilebilir ama vizyon ve özellikle seçmenin refleksine göre bir biçimde davranışını belirler biçimdeki eleştiriye ben katılmıyorum. Sebebi şu, çünkü AK Parti belediyecilikten gelen bir yapılanmayla sürece başladı ve belediye hizmetlerine benzer hizmetlerin vatandaştaki karşılığını, vatandaşın hangi biçimde kendisini bu hizmetlerde gördüğünü iyi bilen bir yapıya sahip. Onun için aslında buradaki eleştirinin temel özü şu: biz gereken bütün kotasyonları sağlasak bile Yerelde bunlar bir biçimde çarçur ediliyor veya istediğimiz vizyoner projeler ortaya çıkmıyor diye. Buna bir başka örneği de vereyim. Mesela İmamoğlu ile ilgili en ciddi eleştiriyi kim yaptı? Sayın Akşener yaptı. Ulaşım dedi. Ulaşımla ilgili bütçe veya depremle ilgili de Birol Saadet Partisi adayı böyle bir eleştiri yaptı. Depremle ilgili hangi binaya gittiniz dedi. Şimdi buradaki eleştiri kendilerinin merkezi hükümet tarafından engellendiğini iddia edenlere aslında çok doğru bir yol gösteriyor. O da şu: siz neyi yaptınız da merkezi hükümet engelledi? Veya siz ne yapmak istediniz de AK Parti buna engel oldu. Ben sorunun onların zaten bir şey yapmak istememesinde ve dolayısıyla yapamamasında ve bunu sadece bahane haline getirmelerinde, yani AK Parti'nin kendilerini engellediğini iddiasını bir biçimde siyaseten gündeme getirmelerinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Peki, Sayın Altıparmak, buradan devam edelim. Şimdi CHP'nin umudu YENİDEN Refah Partisi'ne bağlanmış gibi görünüyor diye bir mesaj var. Nedir mesele söyleyeyim. CHP ile Gamze Pamuk Halk TV'de YENİDEN Refah Partisi sayesinde Bursa'da CHP bayrağı dalgalanacak diye söylüyor. YENİDEN Refahlı Doğan Aydal'a teşekkür ediyor bu anlamda. Şimdi bir, CHP'nin umudunun YENİDEN Refah Partisi olması normal mi? İki, DEM Parti de İstanbul'da, İzmir'de ve Ankara'da aday çıkarırsa dengeleri sarsar mı? Siz gidişatı nasıl okuyorsunuz?
Tabii CHP'nin kendisinin dışında herkesten ümidi var. Böyle bir sorunu var CHP'nin. Yani CHP şöyle bir politika belirliyor. Ana muhalefetin temel dinamiği benim ve benim dışındaki diğer muhalif partiler beni desteklemeye mecburlar. Yani bunu bir metozori olarak dayatıyor ve bunun adına da komple muhalefet denilmesini bekliyor. Buna karşı duruş gösterildi. Mesela İYİ Parti'nin son dönemdeki ayrışması. Demin de bu şekilde bir ayrışmaya girmesi mümkün olabilir. Biraz önce de Emin Bey söyledi. Yani burada biz neyi oyluyoruz aslında ona karar vermemiz lazım. Ve burada YENİDEN Refah Partisi'ne de aslında düşen bir misyon var. O da şu: genel seçimlerde bir biçimde Cumhur İttifakı'nın içerisinde yer aldı ama bu Cumhur İttifakı'nın içerisinde yer almasının karşılığında da bir takım kazanımlar elde etti. Yani bu kazanımlardan daha sonra böyle özellikle günün sonunda CHP'yi bir biçimde sevindirecek bir tutum içerisinde olmasını da kendileri aslında sorgulamalar gerektiğini düşünüyorum ben. Özellikle kritik bölgeler için, İstanbul, Ankara, İzmir, işte belirli büyük şehirler için adımlarını tekrar gözden geçirmeleri gerektiğini düşünüyorum ama göründüğü kadar büyük bir etkiyle özellikle büyük şehirlerde karşılaşacaklarını da düşünmüyorum. DEM Parti ile de ilgili şöyle bir durum var. DEM Parti kendisini bu CHP şemsiyesinin dışarısına taşıdığı anda ayakta durup duramayacağı konusunda da ciddi kendileri içerisinde bir tartışmanın olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü bunların neticede DEM ve CHP yapılanması aynı kaynaktan neşet etmiş, aynı düşünme biçimine sahip partiler ve bu partilerin birbiriyle bir biçimde kendilerine zorunlu olarak ortaklaştığını görüyoruz ve temel iradenin tümüne baktığımız zaman temel iradenin, CHP'nin özellikle muhalefete dayattığı temel iradenin bir proje yarışı, ülkeyi daha iyi bir noktaya götürme yarışından daha ziyade bir biçimde Erdoğan'ı veya Erdoğan'ı indirme veya Erdoğan'a zarar verme, bir nefret psikolojisi üzerinden meseleye yaklaşılıyor. Ben günün sonunda seçimlerin, yerel seçimlerde özellikle bu deprem deneyiminden sonra gerçekten dirençli kentleri kimin inşa edeceği sorusuna verilen cevabın aslında oylanacağını düşünüyorum. Seçmenin de bu konuda hangi partinin CV'si daha bu konuyla ilgili.
Peki Sayın Altıparmak, burada şöyle bir soru sorayım o zaman. Çok ben yerinde bir tespit yaptığınızı düşünüyorum. Şimdi buradan baktığımızda şu an 50 bin konut tamamlanmıştı. Bu ay, önümüzdeki ay 75 bin konut teslim edilecek. Erdoğan işte Hatay dedi ki 200 bin konutu yıl sonuna kadar bitireceğiz ve işte bütün hak sahipleri evine başını sokana kadar da bu mücadeleyi sürdüreceğiz dedi. Şimdi 11 Büyükşehir Belediyesi var CHP'nin, yine kendi teşkilatları var. Burada vatandaşın şunu da sorması gerekmiyor mu sizce? Ya siz ne yaptınız? Hani deprem turisti deniyordu zamanında ya, siyasette böyle hani egzajere etmeyin diye eleştiriyorlardı ama o dönem Sayın Özhaseki deprem turisti gibi gelip gelip gidiyorlar. Videolarla işte fotoğraf çektirip dönüyorlar diye söylemişti. Bu anlamda baktığımızda hani vatandaşın bu soruyu sorması gerekmez mi?
İzmir ve İstanbul'da hiçbir şey yapılmadığını görüyoruz. İzmir'de 2020 yılında 6.6 deprem oluyor. Binaların %70'inin dayanıksız olduğuna dair bir tespit yapılıyor. Bunu yapan da merkezi hükümet ama belediyenin bu konuyla ilgili yaptığı bir çalışma yok. Şimdi kentsel dönüşüm olmasın diyorsunuz. Tamam, o zaman belediye meclisinden yerinden dönüşümle ilgili bir takım düzenlemeler yapın. O da yok. Yani sorun şu, böyle bir dünyaları yok. Problem burada zaten. Yani muhalefetin genel siyaset anlamında da böyle bir dünyası yok. Genel siyaset anlamında da Türkiye'yi daha ileriye götürebiliriz tartışmasını yürütmüyor muhalefet. Muhalefet iktidar olmasın, iktidar alaşağı olsun, sonra ne olacak? Sonrasını biz geldiğimiz zaman bakarız biçiminde bir yaklaşımla sürdürüyor. Esas sorun şudur. Yani Türkiye'de bence tüm seçmenlerin şunu sorup sandığa gitmesi lazım. Dirençli kentlere ihtiyacımız var mı? Evet var. Yani biz bugün İstanbul depremini konuşuyoruz ama Türkiye'nin birçok yerinde deprem kuşağı veya deprem fay hatları mevcut.